Evet Mahmut abi, kaldığımız yerden.
Ha, şimdi çiftliğinde yüz seksen tane Ermeninin eğitildiğini öğreniyor.
Habece Fethullah'ın çiftliğinde yüz seksene yakın evet.
Ve de bir gün Aşık Mehmet Ağa babama geliyor akşam karanlıkta. Diyor ki yarın sabahleyin basacaklar burayı Mehmet Ağa diyor. Babam bütün köylülere haber veriyor. Diyor ki hepiniz diyor çekin ta Yarımca veya dedelere kadar gidin diyor. Dört köyün halkı hep hazırlanıyorlar bilmem ne. Ancak şafak vakti en son kişiler çıkıyor. O zaman diyor benim diyor müfrezeden diyor bir kısmı diyor şey etti. O giden çoluk çocukla beraber ayrıldı gitti diyor. Çünkü yaşlılar var, hastalar var. E, gidemeyecek olanlar var diyor. Askerde olanların diyor çoluk çocukları diyor. Onlara yardım için diyor ayrıldılar. Anca diyor geriye on bir kişi kaldık diyor. on bir kişi diyor şimdiki Kürkçüler cezaevinin bulunduğu yere biz yarma dedik. Biraz düzeltmişler şimdi, onda kaybolmuş o. İşte yarmanın orada diyor mevzilendik diyor. Ermenilerin diyor hüyün sağ tarafından, şey günbatı tarafından diyor geldiklerini gördük diyor. Sonra mezarlık daha aşağıdaydı eskiden, yukarıya çıktı sonradan ya.
Evet.
Eski yolun da daha şeyinde, cenubunda şeyin içine girince diyor biz diyor onları mezarlığa sokmamaya çalıştık diyor. Ama diyor mezarlıkların taşların arkasına falan diyor saklanmak suretiyle diyor korunarak bize doğru diyor çok yaklaştılar. Ama diyor bir türlü diyor başlarını diyor kaldıramıyorlar. Biz hep diyor yaylım ateşindeyiz diyor. O sırada diyor bir tren geldi diyor. Onlarla bizim aramıza girdi diyor. Ben tren gelirken diyor bunların makinalı tüfekleri falan da olabilir düşüncesiyle diyor. E, makinalı tüfek diyor menzili diyor yerlere çekildik. Orada da böyle basamaklı mağaralar vardı. E, o mağaraların içine indik diyor ve orada mevzilendik diyor. Neticede tren geldi diyor. E, şeye diyor başladı diyor atış yap, ateş etmeyecek. Toplar diyor koymuşlar şeylerin üstüne diyor. Köyleri diyor bombalıyorlar falan. Biz de diyor Şimendifer tarafına diyor çevirdik ateşi. Şimendiferlere diyor boyuna diyor sıkıyoruz diyor. Baktılar ki olacak gibi değil diyor. Tren diyor geri geriye diyor Anarya İncirlik tarafına geçti gitti diyor. O zamana kadar bunlar diyor geldiler trenin hattının içine girdiler diyor. Ermeniler diyor. Yukarıya çıktılar bize doğru gelince diyor bizi göremiyorlar fakat biz onları diyor yaylım ateşine inince mecburen diyor Gündoğu tarafta Dağcı'dan gelen bir çukurluk var. Biz onu öz deriz ya. Yani seviye normal seviye ile oranın arasında on beş yirmi metrelik bir çukurluk var. Yani İçinden de dere su akar. Dağcı'dan gelen, etraftan gelen sular akar.
Hı.
Oraya diyor indiler, arkamızı çevirecekler diyor. Biz diyor hemen daha onlar o tarafa inerken beraber onlar bizim arkamızı çevirme yerine gelinceye kadar biz yukarıda diyor bir tepe var. Tepeyi diyor açtık ve Dağcı'ya diyor ulaştık. Bir kısmı da diyor Zıpkıcı'ya doğru indi. Zıpkıcı'ya doğru inenler Zıpkıcı'nın içine girmediler diyor. Girmemişler. Benim talimatıma uyup bir mevzi al, alın orada filan yerlerde dedim diyor. Onu dinlememişler diyor. Çekip derenin içinden.